Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir günümü yönetiyorum videosunun 3. bölümündeyiz. Bilmeyenler 1. bölümden başlayıp 2. bölüme gidebilirler.
4 değil mi lan o?
Yok be, 3. bölüm bu.
He.
Daha 4. 5. videolar belki gelebilir. Evet, hadi videoya başlayalım.
Başlamayalım.
Ece.
Ne?
Sence parktan çıkalım mı?
Bence çıkalım.
Ama ilk şu spor aletini yap. Hadi. Koşa koşa gel, koşa koşa gel.
Dur şuradan ineyim.
Bir gününü yönetiyorum, koşa koşa gel.
Hı?
Koşsana çocuğum.
Ya şuradan inemiyorum ki.
Oğlum niye çıkıyorsun oraya? Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya.
Nereye geçeyim?
Şuraya, şu spor aletine geç. Geç şu spor aletine.
He tamam. <laughs> Ben de diyorum nereye geç diyor. Benim de kamerayla atamıyorum ki.
Ece, lütfen donar mısın ya?
He. Ne yapayım?
Donar mısın ya?
Ne yapayım istiyorsun altındaki?
Don don.
Altındaki donu mu çıkar?
Don don. Ha, bir saat anlamadı ya. Ayaklarını serbest bırak. Ece'nin halini görüyor musunuz? Hareket ediyor biraz ama oradan bir şey olmaz. Ece! Şimdi in ve beni bul. İn beni bul Ece!
Emir. Emir. Emir gördüm.
Allah! Bu iyice saklambaç videosuna döndü ha.
Ben elimi yüzümü yıkayacağım.
Tamam hadi sen bir yıka gel. Evet devam ediyoruz. Ece geliyor. Ece'ye de ne yaptırsak ya? Koş Ece koş. Şu kediyi yakalamaya çalışsana sen.
Ya ben o deliğe nasıl gireyim?
<laughs> İlla ki sana zor bir şey yaptıracağız. Orada bak Ece, koş Ece, koş Ece.
Hani? Hayır.
Koş Ece, koş Ece. O kedinin yanına tam olarak yaklaş. Yeter.
Tamam yaklaştım ama içeri kaçtı.
Tam yanına yaklaşamadın ama Köpeğe bakın, köpeğe, köpeğe. Ta orada köpek var.
Gerizekalı köpüş.
Ece ya, seni videodan atacağım.
Neden?
Kedi hala bakıyor. Şaka yaptım, şaka. Ece beni çeker misin?
Neden?
Beni hemen çek. Ama benim yaptığım şeyi sen yapmayacaksın. Beni çek. Şuraya çek. Çek şuraya Ece.
Nereye çekeyim?
Şöyle, şöyle çek.
Seni çekiyorum şu an.
Geç şuraya çek. Arabanın bagajını çek.
Emir araba bizim mi de sen üstüne çıkıyorsun?
Bizimki.
Ha.
Nasıl?
<laughs>
Gördüğünüz gibi. Ece telefon şeyi versene.
Neye?
Kamerayı ver. Burada havalar iyi. Evet, videonun yavaş yavaş sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Ben de geleyim.
Ece çıkma buraya.
Niçin?
Ben çıkma dediğim için. Sen git kırmızıya çık çok istiyorsan.
Sen de bizim arabamıza çıkamazsın.
Çıkmam zaten. Sen kendi arabanla çıkabilirsin. Ece, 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 Ece yürü Ece. Ece dur.
Ya boş ver artık videoyu ya.
Seni serbest bırakıyorum ya.
Bak bak bak.
Oraya çıkman hariç seni serbest bırakıyorum. Evet, hepinize